Abi bana yardım et abi. Ailemi kaybettim abi. Lütfen abi bana yardım et. Hey çocuk, tamam, sana yardım edeceğim. Nerede yaşıyorsun bakalım? Nerede evin, göster bakalım. Abi evimi mi istiyorsun? Evim benim komşunun yanında. Çocuk, komşun nerede bakalım? Komşun nerede? Bizim komşu mu abla abi? Bizim komşu bizim evin kapısının karşısında abi. Çocuğum, galiba senin kafada biraz var. İçtin mi sen bakalım? Ben gidiyorum ya. Böyle çocuklarla vallahi adam olmaz ya. Benim gibi Amerika'da iki üniversite bitirsin, parayı bulsun yeter ya. O nasıl bir çocuk ya? Evini soruyorum, bilmiyorum diyor ya. Allah Allah.